Önde gelenlerin toplum üzerindeki baskısı Hazreti İsa Aleyhisselam'a uyulmasını engelleyecektir. Kur'an'da toplumun önde gelenlerinin büyük kısmının gönderilen elçilere ve onların tebliğ ettiği hak dine karşı mücadele içinde oldukları haber verilir. Bu durum En'am suresinin yüz yirmi üçüncü ayetinde şu şekilde bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Böylece biz her ülkenin önde gelenlerini orada hileli düzenler kursunlar diye oranın suçlu günahkarları kıldık. Oysa onlar hileli düzeni ancak kendilerine kurarlar da bunun şuuruna varmazlar. Rabbimizin bu ayeti tarih boyunca yaşamış olan pek çok toplumda tecelli etmiştir. Hazreti Musa aleyhisselam kavmini doğru yola davet ettiğinde dönemin önde gelenleri olan Firavun ve yakın çevresi Hazreti Musa aleyhisselamın tebliğine engel olmak için büyük bir mücadele vermiştir. Hazreti Musa aleyhisselama inanılmasını engelleyebilmek için ona inananların erkek çocuklarını katletmiş, ellerini ve ayaklarını çaprazlama kesmekle tehdit etmiş, iman edenlere çeşitli zulümler yapmıştır. Hazreti İbrahim insanları yalnızca Allah'a iman etmeye çağırdığında ise dönemin önde gelenleri onu ateşe atmaya kalkmışlardır. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde de bu durum değişmemiş, yaşadığı toplumun önde gelen sınıfının baskıları süre gelmiştir. Başta Ebu Leheb ve yakın çevresi olmak üzere peygamberimize karşı olan Mekkeli müşrikler, sahabeleri Hazreti Muhammed'e itaat etmekten alıkoymak için büyük zulüm ve eziyetler yapmışlardır. Tüm bu baskı ve eziyetler peygamberler ilk geldiklerinde kendilerine çok az sayıda insanın uymasına, toplumun büyük kısmının ise hak dini tebliğ eden bu kıymetli insanlardan uzak durmasına neden olmuştur. Hazreti İsa aleyhisselam da yeryüzüne ilk gelişinde dönemin önde gelenlerinin neden olduğu baskı ve zorluklarla karşılaşmıştır. Nitekim Hazreti İsa aleyhisselama sayıca çok az oldukları bilinen havariler dışında kimsenin tabi olmamış olması da bu durumun önemli göstergelerindendir. Tüm bu bilgiler Hazreti İsa aleyhisselam ikinci kez yeryüzüne geldiğinde de benzer bir ortamla karşılaşabileceğine işaret eder. Kur'an'da tarih boyunca pek çok toplumun önde gelenlerinin din ahlakına karşı yoğun bir mücadele verdikleri haber verilmiştir. Allah Kur'an'da şu şekilde bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz hangi ülkeye bir uyarıcı gönderdikse mutlaka oranın refah içinde şımaran önde gelenleri gerçekten biz sizin kendisiyle gönderildiğiniz şeyi tanımıyoruz demişlerdir. Sebe suresi otuz dört. İşte böyle. Senden önce de herhangi bir memlekete bir elçi göndermiş olmayalım. Mutlaka onun refah içinde şımarıp azan önde gelenleri şöyle demişlerdir. Gerçekten biz atalarımızı bir ümmet din üzerinde bulduk ve doğrusu biz onların izlerine, eserlerine uymuş kimseleriz. Zuhruf suresi yirmi üç.
Böylece biz her ülkenin önde gelenlerini orada hileli düzenler kursunlar diye oranın suçlu günahkarları kıldık. Oysa onlar hileli düzeni ancak kendilerine kurarlar da bunun şuuruna varmazlar. En'am suresi yüz yirmi üç. Rabbimizin bu ayetleriyle bildirdiği kanunu Hazreti İsa aleyhisselam yeniden dünyaya geldiğinde bir kez daha tecelli edebilir. Toplumun önde gelenleri insanları Hazreti İsa aleyhisselama inanmaktan alıkoyabilmek için çeşitli baskılar yapabilirler. Bu da insanların Hazreti İsa aleyhisselama uymaktan çekinmelerine ve bu mübarek peygamberden uzak durmalarına neden olabilir. Ancak şunu da hemen belirtmek gerekir ki samimi olarak Allah'a iman edenleri hak peygambere tabi olmaktan Allah'ın izniyle hiçbir baskı, hiçbir zorluk alıkoymaz. Peygamberimizle birlikte yaşama şerefine erişmiş sahabelerin bu konudaki tavrı tüm Müslümanlara örnek olmalıdır. Allah Kur'an'da bazı kimselerin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte mücadele eden müminleri mücadelelerinden alıkoymak ve Hz. Muhammed'den uzaklaştırabilmek için tedirgin etmeye çalıştıklarını haber vermiştir. İnkarcıların bu hilesi ve müminlerin bu durum karşısındaki cevabı ise Kur'an'da şu şekilde bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar kendilerine insanlar, size karşı insanlar toplandılar. Artık onlardan korkun dedikleri halde imanları artanlar ve Allah bize yeter. O ne güzel vekildir diyenlerdir. Ali İmran Suresi yüz yetmiş üç. Hazreti İsa Aleyhisselam yeniden yeryüzüne geldiğinde de insanları bu mübarek peygambere uymaktan alıkoymaya çalışanlara karşı samimi müminlerin cevabı ayette haber verildiği gibi olmalıdır. Rabbimizin bu seçkin ve onurlu elçisi ikinci kez geldiğinde salih müminler ona gönülden teslim olup destek olacaklar. Allah'ın izniyle hiçbir zorluk onları yıldırmayacaktır.